Evimine sokuyor. Yemeklerim hazır. Evimin bütün temizliği de hazır.
Bu cümle kullanılmaz.
Erkekler bu kadar küçük detayları bilmez, akıllarına gelmez. Sen burada ben anneme, hem kayınvalidem hem kayınvalidelerim yurt yapıyoruz. Bak annem hazırlıyor, bırakıp gidiyor. Almasa almaz, istemese istemez. Sen eşek gibi otur.
Bir şeyler buradan girmiş de biraz taşlıkmış ama.
Seni de çekmiş oluyorum bu vesileyle Ahmet abim.
Çek abi çek çek. Aynen.
Misafirperverliğinize çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim canım.
Sağ olasın. Şöyle yapıp tarayıp evet çekiyorum orayı da.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bak evimiz burası işte. Manzarayı da çektiler. Güzel.
Evet. Heh.
Bir dakika, oradaki karılar da ses duyuyorlar.
Bunlar da içeriği.
Hangisi? Şunlar.
İçeridekileri yok, hanımları.
Ben beğenmedim perdeyi.
Orada. Ne meyvesi dedin abi bu?
Tarih.
Atmaz mı? Atar işte. Dünürlerin yanında seni niye atarlıyor? Ben ne haddine ya bu?
Ya böyle bir şey yazdık. Telefon durmuyor. Sen konuşturmuyor.
İnsanlar öyle olur. Ama sen, sen kışlak yap.
Eskiden pazarlık böyle bir şeyden olmaz. Ben şimdi
Bak buradan, buradan. Bak
Eskiden
daha güzel şeylere yap. Yani öyle geldi.
Ya geldi bak pardon. Geldi hürriyetine burada benim oğlanla kalkışıyorlar. Dükkan. Hürriyeti olmayan dedim bu ağzına elinde. Burada o bak oğlan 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 oğlan.
Ahmet abi. Keşke İstanbul'da.
Ya lütfen ben isterim var ya bundan parası ben Adana'ya vermiyorum.
Gerek yok.
İtibarı kalmaz ya.
Gerek yok. Hayır, gerek yok.
Adamlar yerine gelmez.
Gerek yok. Ben onu öne çıkaracağım.
Bunu söylemiyorum.
Yok. Bak daha
Soruyorlar bana. Bana randevu aldılar. Alamam diyorum ben.
belki.
Ben pozu verdim bile.
Vallahi verdin pozu. Ahmet abi şöyle bahçeye doğru, ön tarafa doğru gideyim.
Evet. Bir de böyle çek. Buradan oradan çek.
Seni öyle de mi çekeyim? Oo, video ama bu fotoğraf değil ha.
Ee, denize doğru.
Video. Bugünkü tarihi tekrarlayalım. bir Temmuz iki bin yirmi üç günlerden Cumartesi bayramında son günü.
Üç. Cumartesi. Aynen. Son günü.
Kurban Bayramı'nda son günü.
Evet. Dostlarım bizi ziyarete gelmişler.
Bir de şöyle şu tarafa gel de selfie yapalım iki dakika.
Hoş gelmişler, sefa gelmişler.
Orası çok ışık aldığı için.
Tamam.
Ahmet kardeşim, Ahmet abim benim liseden arkadaşım. Kısa pantolon arkadaşı.
Aynen.
<laughs> Kendisi eczacı, bendeniz de inşaat mühendisi.
Aynen. Aynen.
Tamam. Ben şöyle bir de devam ediyorum.
Tamam. Tamam. Rüzgar güllerini de çek.
Çekiyoruz. Tabii ki. Gayet güzel. Bahçe şahane.
Hı.
Ama bakım, bakımsız bir bahçe.
Yok abi işte ne güller ne ağaçlar olur burada ama yok.
Evet. Evet. Bak, heykelcikleriniz bile mevcut.
Ee, develer gelmiş bak. Devecikler gelmiş.
Ya. Ya.
Duran abinin elini kesen gül buydu işte ha. Jilet gibi bir elini kesti adamın.
Ha, Duran abinin değil mi sabah?
Ya güzellerine baksana abi ya.
Evet, evet. Sabahleyin. Bu ne ağacı Ahmet abi?
Bu sıkas. Bu sıkas. Hep böyle büyür abi. En son ortasından bir tane yavruları görüyor musun bak dibinde?
Çok güzel ama. Palmiyenin daha değişik bir tarzı. Evet, evet, evet. Palmiyenin daha değişiği değil mi?
Çok kıymetli bir bitki bu ha.
Doğrudur.
Özülkü'nün Atatürk Caddesi'ndeki yeri biliyor musun? Sütçünün evinin.
Evet, evet, evet. evet. Ora.
Sütçünün evinin önünde iki tane bundan vardı.
Evet.
Özülkü o üniversiteli yaparken onları söktü.
Söktü.
Götürdü şeye. Sistem tıpın oraya.
Değerlendim ya, tuttu mu ağaçlar?
Oraya ekti. Tabii.
Oo, çok güzel.
Tabii.
Şu pembeler de begonya değil mi abi?
Evet, Begonvil.
Begonviller pardon.
Yani gelin duvağı.
Evet, evet.
Begonvil.
Biliyorum.
Bak her kulübenin, her evin önünde bir yol var. Aşağı doğru gidiyor.
Biliyorum sağlık sitesini biliyorum, içini gördüm. Bu